İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Topacı en uzun süre dönen mahallenin şampiyonu olur.
Hadi Karagöz, göster kendini.
Dikkat et, fırtına senin Karagöz'ü yutmasın Hayri.
Benim emektar kuzgun size iyi bir ders versin de görün bakalım.
Senin kuzgunun emekliliği geldi Kamil. Sana yeni bir topaç yapalım artık.
Eh, sarı fırfırın boyası daha yeni kurudu. Dikkat edin, ışıltısı gözünüzü almasın.
Ee?
Herkes hazırsa yarış başlasın.
Ben her zaman hazırım.
Üç dediğimde. Bir, iki, üç.
Eh, eh. Dön sarı fırfır dön.
Ne?
Ah! Ah, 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 olacak iş değil. İpi yine sıkı saramamışım.
Mert, senin fırtına kısa sürdü. <laughs>
Şimdi hava durumu sayın seyirciler. Mert'in fırtınası birkaç saniye sürüp mahallemizi terk etti.
Üzülme Mert, sen gönüllerin şampiyonusun.
Fırtına Karagöz'ün sert bakışlarına dayanamadı.
Aa? Hadi sarı fırfır, biraz daha dayan.
Yarıştan sonra birlikte topaç fırlatma antrenmanı yapalım Akın.
Aa. Aa. Yapalım Kamil abi. Şu hale bak, hiç dönmedi neredeyse.
Geriye sadece Kamil'in kuzgunu kaldığına göre artık kupamı alabilirim.
Ne o? Yoksa kaybedeceğini mi anladın Hayriciğim?
Hı? Ne ilgisi var canım?
Kuzgun, kuzgun, kuzgun.
Hı? Hı? Hı?
Ha?
Oo! Müdahale var. Yarış baştan başlar.
Niye canım? Zaten nefesi kesilmişti topacının.
Biraz sakin olun bakalım.
Ha, o taş olmasa görürdük kimin nefesi kesiliyormuş.
İsteyerek vurmadım Hayri. Bahane arama.
Bahane mi? Ne olduğunu herkes gördü.
Kamil abi, Hayri abi. Ne gerek var şimdi buna? Bir daha oynarız, olur biter.
Akın yerden göğe haklı. Altı üstü bir oyun canım.
Ben bir daha oyun falan oynamam Kamil'le.
Madem öyle ben de oynamam.
Hadi sarılın. Bitsin artık bu dargınlık.
Hı? E, e, benden özür dilesin.
Ha bak sen. Ben niye diliyormuşum? Hem şanlı kara gözümün tam gözüne çakılı fırlat, hem de özür iste.
İnatlaşma Hayri. Özür dile barışalım.
Önce sen dile.
Heh, hayır sen.
Sen dedim.
Sen.
Sen.
Eh?
Aa, yeter canım. Biz barışın diyoruz, siz yine tartışıyorsunuz.
Hiç kusura bakma Mert. Benim tadım tuzum kaçtı.
Bizim bakkala gel, ben sana bir paket tuz veririm.
Aa, laflara bak Mert. Bir de özür dileyeceğim öyle mi?
Aa, ay, aa,
Gidiyorum ben.
Ben de gidiyorum.
aa, hemen durumu düzeltmezsek bu küslük uzayıp gidecek Akın. Gel benimle.
Hmm. Ha? Ha? Hayri! Kardeşim!
Can dostum.
Aa, özür dilerim. İstemeden çarptı ayağım taşa Hayri.
Senden kıymetli mi kardeşim? Dişimin ağrısıyla da biraz sert konuştum. E, boş yere kalbini kırdım.
Barıştık mı?
Barışmak mı? Hiç küsmedik ki.
Akın'ın topacı değil mi o?
E daha şimdi buradaydılar.
Topacı bırakıp nereye gittiler acaba?
Sonra diyor ki topacım niye dönmüyor? Bunun çivisi gevşek bir kere.
Abimle Kamil abi.
Kamil ve Hayri öyle mi?
Bir anda tartışmaya başladılar. Sonra da olanlar oldu.
Yok yok, dayanamazlar. Onlar tahinle pekmez gibidir. Ayrı kalamazlar.
Öyle küs kalmalarına izin veremeyiz. Hemen bir şeyler yapmalıyız.
Şimdi biz top oynarken hep biri eksik mi olacak?
Eh.
Yani tam hepimiz buluşacağız. Şimdi Rafadan Tayfa dağıldı mı abi?
Olmaz öyle şey. Rafadan her zamanki gibi bir arada olacak. Eh, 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 ah. Pek ağırmış.
Ah Mert, ah! Niye beklemedin? Beraber taşırdık.
Bekleyecek zamanımız yok Sevim. İkisinden de ses çıkmadı. Bu iş hiç hoşuma gitmiyor.
Abim inat ederse buraya çok zor getiririz. Ama aslında bir yolda olabilir. Hmm. Niye öyle bakıyorsunuz ki? En azından bir araya gelirler diye dedim.
Olmaz. Bu iş zorla çözülemez.
Ha?
Kamil abi bakkalda. Kitap okuyor ama çok dalgın görünüyordu.
Ya Hayri?
O da baklavacıda. Yeni çıkan tepsiden sadece bir baklava yedi.
Ha?
Aa!
Yanlış görmediysem ikinci baklavayı yemeden geri bıraktı.
Aa! Belli ki durum sandığımdan ciddi. Hadi şu eksikleri bir an önce tamamlayalım.
Kamil, kalk kalk. Oturup kaldık sıcakta.
Ha? Ne? Özür dilerim öğretmenim. Sobanın sıcağından azıcık içim geçmiş.
Ne çabuk rüyaya daldın arkadaş.
Ne bileyim. Rüyamda öğretmen de aynı soruyu soruyordu. <laughs> Nasıl oldu dişin?
Sızlıyor hala.
O kadar baklava yiyip diş fırçalamayı ihmal edersen ben sana ne diyeyim şimdi? Hı?
Hangi fırça daha güzel?
Onlar nereden çıktı şimdi?
Artık yanımdan ayırmam Kamil.
Yaşa! Ben de sana çok güzel bir diş macunu vereceğim.
Elindeymişken bir de kontrol için randevu alıver bari.
Bakkala gider gibi işin düşünce diş doktoruna gidilmeyeceğini anladın sonunda.
Hmm.
Hı? Hı? Nereye kayboldu herkes? E, sıkıntıdan patladım.
Görünürde kimse yok. Bak ne diyeceğim. Hazır kimse oyun oynamıyorken şu sahayı düzeltsek. Hem şu diş ağrısını da biraz unutmuş olurum.
Olur. Boş oturacağımıza bizimkilere sürpriz yapmış oluruz.
Yaşa! Ah dişim!
Hı. Hı.
Ne yapıyor onlar öyle?
Sahayı boyamaya çalışıyorlar.
Aa, niye ki?
Niye olacak? Kendi alanlarını belirlemek için.
Ha. Aa.
Hı.
Mahalleyi çizgiyle bölüp kendi aralarında paylaşacaklar.
Aa!
Kimse kimsenin alanına giremeyecek.
Olamaz. Öyleyse gidip hemen durduralım onları.
Hayri abi, Kamil abi, durun yapmayın.
Hı?
Eh.
Hı?
Hı?
Ne yapıyorsunuz böyle? Hiç yakışıyor mu size?
Hı?
İyice abarttınız siz bu
Eh.
Hı?
işi.
Hangi işi?
Ne yapmışız ki?
Ha?
Ha?
Tamam, bir anlaşmazlık oldu. Ama güzel güzel konuşup barışmak yerine sınır çizmek de nereden çıktı?
E, ee. Yani siz diyorsunuz ki bundan sonra ben çizginin o tarafına geçmeyeceğim.
Ben de diğer tarafa geçmeyeceğim, öyle mi?
Ha?
Siz konuşuyor musunuz?
Ha?
E, niye konuşmayalım ki?
E, biz küstünüz sanmıştık.
Sizin başınıza güneş geçti galiba.
Ha?
Tahinle pekmez hiç ayrı durabilir mi?
Ha?
Ha?
Bak neredeyse unutuyordum. Akın senin topacın bende, çivisi gevşemişti, hallettik.
Sarı fırfır. Eline sağlık Kamil abi.
Eh. Bana değil, Hayri abine teşekkür et.
Hep böyle bir arada olalım. Rafadan da hiç kırgınlık olmasın. Ee, tamam, her şeyi anladım ama ya yemediğim baklavalar abi? Akın bize her şeyi anlattı.
Aa, tam da unutmuştum diş ağrısını. Bak yine hatırlattınız. Aa!
Bizim bütün hazırlıklar boşunaymış desenize.
Ha? Hazırlık mı?
Hazırlık mı?
Hayri, şu masayı görüyor musun?
Hmm, rüyada gibiyim. Gözüm başka bir şey görmüyor Kamil.
Dişin dayanabilecek mi?
Hı? Hayır. Ya.
Aa. Ha?
Hmm.
Hmm.
Ha?
Hadi o zaman yemekler soğumasın.
Sarı fırfırın çivisi de sağlamlaştığına göre bu sefer hiç şansınız yok.
O zaman yarış başlasın.
Ha!
He?